Merhaba, iyi günler. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç. Çürümüş bir kitap. Bu yazar Antoine de Saint-Exupery. Bundan çok etkilenmişimdir. Güzel bir yazardır. Tavsiye ederim. İnsanların Dünyası. Tahsin Yücel, bin dokuz yüz yetmiş. Dünya bütün kitapların öğrettiğinin çok daha fazlasını öğretir bize. Çünkü direnir bize karşı. İnsan engelle boy ölçüştüğü zaman tanır kendini. Ama ona ulaşabilmesi için elinde bir araç bulunması gerekir. Bir marangoz rendesi ister ya da bir saban. Köylü toprağında çalışırken yavaş yavaş doğadan bir iki sır koparır. Ortaya çıkardığı gerçek de evrenseldir. Hava yollarının aracı olan uçak da insanı bütün eski sorunlarla karşı karşıya getirir böylece. Arjantin'deki ilk uçuş gecemin görüntüsü her zaman gözlerimin önündedir. Karanlık bir geceydi. Ortaya serpilmiş seyrek ışıklar pırıldıyordu. Yalnız birer yıldız gibiydiler. Bu karanlık okyanusunda bir bilincin mucizesini belirtiyordu her biri. Şu evde birileri kitap okuyordu, düşünüyordu, sırlar veriyordu. Şu ötekinde birileri uzayın derinliklerini ölçmeye çalışıyordu belki. Andromeda nebulası üzerinde hesaplara dalıyordu. Şurada seviyordu birileri. Ovada uzaktan uzağa parlıyordu bu ateşler. Besinlerini istiyorlardı. En ölçülerini bile, Ozan'ınki, ilkokul öğretmeninki, Dülger'inki bile. Ama bu yaşayan yıldızlar arasında nice pencereler kapanmış, nice yıldızlar sönmüş, nice insanlar uyumuştu. Kim bilir. Başkalarına ulaşmaya çalışmalı insan. Kırda uzun aralıklarla yanan bu ateşlerin bazılarıyla ilişki kurmaya çalışmalı.
kırk elli sene önce şehirlerimizde dahil olmak üzere pek çok yerde duman tutuyordu. Örneğin Kemeraltı'nda şimdi mağaza olan yerde göçmen hakkı olarak dedeme bir e, dökümhane veriyorlar. Evet, Kemeraltı. Başka bir fotoğraf var. Caminin, Kemeraltı Camisi'nin yanındaki sebilin önünde bir nalbant var. Nalbant eşeği nallıyor. Kıvırmışlar ayağını. Şöyle. Mıh çakıyor. Kemeraltı'nda bir nalbant dükkanı. Hayat bu işte. Burada yazar diyor ki şehirler ve ateşler. Ateş bizim her şeyimizdi. Yemeğimizi onda yapıyorduk. Tarım aletlerinin, madencilik aletlerinin uçlarını, çapaları, kazmaları, kürekleri, sac ayaklarını, maşaları ve benzeri ev aletlerimizi, her şeyimizi ateşle, demirle yapıyorduk. Su veriliyordu ve bereket yıllarıydı, temiz gıda yıllarıydı. Armuttan karpuza, biberden domatese. Menemen yemeğini hiç unutamam. Şimdi artık günümüzde öyle bir e, yemek yok. Öyle bir yemek yok. Domates de var, soğan da var, biber de var, yumurta da var, yağ da var. Ama o lezzette e, menemen yok. O menemeni yazarlar, gazeteciler, aydınlar da öteki nesillere anlatamaz. Yani çünkü bu dille ilgili olan bir kültür. Şimdi menemen mi menemen işte. Buyur, her şey var. Ama o, o menemen yok. Çok aradığımdan değil, hakiki menemeni aradığımdan yani. Evet, şimdi kendimize sahip çıkacağız. Ülkemize sahip çıkacağız. Doğamıza sahip çıkacağız. Kendimizi geliştireceğiz. Yaşımız ne olursa olsun. Ve gençlere yer açacağız. Öyle. Kovmakla, sövmekle, hakaret etmekle, sabahtan aşağı anneden, babadan onları eleştirmekle olmuyor. Onlara gelecek sunmalıyız hepimiz, bütün toplum. O çocuklar gelecekte yaşayacak. Biz bir birikim, bir yıllar grubu yaşadık, emekliyiz yani. Çocuklar için. Bu değerli bir kitaptır.
Bu kitapta okuduğum zaman çölü en iyi anlatan yazarlardandır. O çölün gece sert soğuğunu, e, gündüzün o sert acısını, sıcağını kıtır kıtır bunun kitaplarında ilk defa öğrendim. Ve uçağın e, kanadının çiğ yaptığını burada öğrendim. Yani çok değerlidir. E, okumanızı tavsiye ederim. Lütfen bu değerli bir kalem, değerli bir aydın, değerli bir yazan, yazar okumanızı rica ederim. Kolay gelsin diyorum. İyi günler, hayırlı işler.